Merhaba arkadaşlar, bugün size geri dönüşümü anlatacağım. Geri dönüşüm kullanılmış maddelerin tekrar işlenmesi ve kullanılabilir hale getirilmesi. Bir sürü geri dönüşüm malzemesi var. Plastik şişeler, kağıtlar, cam şişeler, metal parçalar. Dönüşüm atık kutuları dörde ayrılır. Plastik atıklar, kağıt atıklar, metal atıklar ve cam atıklar. Geri dönüşümün faydaları nelerdir? Doğal kaynakların azalmasını önler. Toptan verimliliğini arttırır. Enerji tasarrufu sağlar. Tabaklardan yaptığımız atlı karınca, topraktan yaptığımız topaç oyuncaklar, çubuklarından yaptığımız balon araba.